Gelme dedim ama beni almaya geldiğine çok sevindim. Çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim kızım.
Ee neler oldu anlat bakayım ben yokken.
Bildiğin gibi. Her şey aynı.
Cemreler ne yapıyor? Gülten teyze falan.
İyiler. Cemre soruyordu seni ne zaman geliyor diye.
Birazdan hediyelerini vermeye gideceğim. Görürüm onu da.
Ay canım benim. Ne zaman geldin sen Zeynep?
Vallahi saat dört falandı. Soyundum, dökündüm, hediyelerinizi getireyim dedim.
Ay bak şimdi. Aa, ay niye zahmet ettin Zeynep? Bak neler almış. Ay canım geç geç.
Tamam. Cemre nerede?
Cemre mi? Ee, Cemre şeyde. Mersin'de.
Aa, Mersin'de ne iş var?
Kuzey'in düğününe gitti.
Ya.
Silahlı. Yani kızlarına kıyacak kadar gözleri dönmüş bunların. E ne yapsın Kuzey'de? Bari ortalık yatışsın dedi herhalde. Zaten bunların nikahı var. Yani öyle göstermelik bir şey bu. Yani maksat kızın gönlü olsun, işte ailesiyle barışsın.
İyi yapmış. Hayırlı olsun.
Ama ben bir şey yaptım. Ya kızacaksın Zeynep biliyorum ama hediyeni Kuzey'e verdim sonunda. Cemre yapma etme dedi ama ben dayanamadım, verdim.
Ben anlamadım. Hangi hediye?
Seni Kuzey'e aldı.
Ben Kuzey'e hediye falan almadım ki.
Ama Cemre...
Siz Kuzey'e ne verdiniz?
Ha, ben şeyi verdim. Ay, ay yok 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 ee, şey değil de ee, onu <laughs> ay ya ee, onu Ali bırakmıştı. Ee, ay yok <laughs> seninle hiç ilgisi yok da. Ee, bak nasıl karıştırdım görüyor musun onu? Ee, ama kakao içer misin? Ben kakao yapayım, ikimiz karşılıklı içeriz.